Radyoda neşet altında Mercedes bedenim beden değil yürüyen bir ceset. Ben bende değilim bugün, yar senden geçtim, küskün koştum, yoruldum düştüm. Kimin umrunda? Tadım tuzum yok bu gece meyhanedeyim. Kendimi ziyan edeyim. İstersen can edeyim, yoktan mı var edeyim? Tadım tuzum yok bu gece meyhanedeyim.
Amına koyayım ne güzel bir gün ya. Of. Kaç yaşında adamım. Bindiğim alete bak ya. Neyse ben de zamanında az sürmedim bu ibneleri ya.
Hani ya da benim elli gram pastırmam, bastırmam. Konyalı'dan başkasına bastırmam. Of of.
Sim kartım var, iPhone beş S var, kimlik kartım. Kullan. Oha amına koyayım mekaniğe bak be. Selamünaleyküm kardeşlerim. Zengin piç. Aa! Lan! Kardeşim anan.
Aa,
İyi misin dayı?
I am, I am, I am.
Aa, tamam tamam. Kalk kalk kalk.
Oo. Aa.
Görüşürüz.
Hop. Aa, harbi Türk gibi lan adam.
Hala senin iki kolda mı yok? Kesti miler senin kolları?
Nasıl yani?
Ee, İki kolunda yok da.
Allah Allah.
Yani.
Vardır vardır.
Senin kafanı sikeyim.
Kalk.
Aa, merhaba. O, e, o tamam pardon pardon
Kusura bakma reis ya.
Rez.
pardon ya.
Rez adamı öldürdün ya.
Kusura bakma aga. İyi misin? Bir şeyin yok değil mi?
E, idare ediyoruz aga ya. Her gün birisi vuruyor amına koyayım. Valla
Kanka kusura bakma.
Allah
bir gün
Bu sunucularda da bir
vurdurmasın.
ayaksız kalacağız diye kesecekler diye korkuyorum ya.
sıkıntı var biliyor musun? Hani
Ama canın sağ olsun senin.
eyvallah. İyisin değil mi?
İyiyim iyiyim ya. Turp gibiyim.
Tamamdır. Kusura bakma ya.
Eski eyvallah sağ olasın.
Dur bakayım.
Hadi görüşürüz.
Hop. Aa, harbi Türk gibi lan adam.
Hala senin iki kolda mı yok? Kesti miler senin kolları?
Nasıl yani?
E, İki kolunda yok da.
Allah Allah.
E, yok gözüküyor şu anda. Allah Allah. Dur bakayım alttan.
<laughs>
İçine mi kaçtı lan?
Oğlum harbi yok mu lan?
Vallahi yok. Bak herkesin kolu var, bir sen kolsuzsun.
Harbi lan. Oğlum benim kollarım oldu. Dayı iyi misin dayı?
İyi akşamlar. İyiyiz abi. Sırtımız ağrı var.
Az dur ben bir metal bakıp geliyorum.
Ay.
Reis geçmiş olsun. Ne oldu yüzüne ya?
Polat gel. İyi misin? Polat.
Nasıl Polat dayı? Oo.
Ha, iyisin iyisin, bir şey yok, tamam. Gel. Biraz bir
<laughs> Abi ya. <laughs> Allah Allah.
kıyafetin yırtılmış, bir şey olmaz. Sen manyak.
Neyse dur ben de benim arabayı çekeyim bari amına koyayım. Allah'ım sen neler yaratıyorsun ya Rabbil Alemin. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ananı sikeyim. Tamam yeter bu kadar. Ben otuz bir yaşında adamım ya amına koyayım. Hop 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 hop. <laughs> Oha!
Ulan dur, nereye gidiyorsun? Abi, adam arabayı da bıraktı.
He? Aa, tek kaçın kapçık geldi.
<laughs>
Ver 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 egzozu ver yeğenim.
Adam arabayı da bıraktı arabayı.
Yeğenim egzozu ver.
Ne yapayım?
Adam arabayı da bıraktı.
Aa!
Te kızan sen de amel defterin kapanacak ama kaç şuradan.
Aa!
<laughs> Abi adamın eksi.
Kemiğin eridi kemiğin.
Aa!
Adamın kafası yendi ya.
Kafası yandı. Yandı lan.
Aa!
Kafası yandı kızan, dur basma kaza.